Evet arkadaşlar, memleketimizin son durumu. Gördüğünüz gibi kesecek hiçbir şey bulamamışlar. Kestane ağaçlarını kesmişler arkadaşlar. Bak, olduğu gibi kestane ağacı.
Bir daha.
Bak hepsi yani şey de değil yani, yetişkin de değil yani. Şuraya bak abi ya. Yani olduğu gibi kestane ağacı. Zaten kestane ağaçları memleketimizde kaç senedir hastalıklı.
Bak, yaprağı bile var.
Bak. Kestane değil mi?
Kestane.
Abi yok yani. Bak memleketimiz yani, şuraya bak.
Başladı.
Kestane ağaçlarına bak bak. Bak, sol tarafı da göster.
Kestane göster bana.
Sol tarafı da göster. Bak. Bak abi.
Bak. Kestane. Bak yatıyor şu kestane.
Şuraya bak. Hem de küçük ağaçlar yani. Şuraya bak ya.
Yolun altı hep kestane.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Memleketimizde kestane kıyımı yapılıyor. Kestane zaten yok. Hastalıklı. Kesmişler atmışlar hepsini. Şuraya bak.
Yolun altına bak.
Yani bu yolu açmak için mi yaptılar? Ne yaptılar? Şuraya bak. Bunlar da kestane değil mi?
Kestane. Hala gidiyoruz.
Hala gidiyoruz. Burası komple bak. Bunlar hep kestane ağacıydı burası. Oo, bunlar da kestane.
Yaprağı üzerinde.
Abi zaten belli yolun kenarından ya. Buraya kim kesim izni verdi? Hangi kurum ne yapıyor? Orman Bakanlığı, Orman İşletmesi.
Hale bak.
Şuraya bak.
Bilek gibi, bilek gibi.
Şuraya bak. Sol taraftan belli zaten abi. Sol taraf komple sorun olmuş. Şuraya bak. Evet arkadaşlar, kestane ağaçlarının son durumu. Köylü de bekleyecek kestane var mı diye.
Evet. Bak.
Şuraya bak. Bak.
Şu büyüklüğüne bak.
O da mı kestane?
Ha, kestane işte. Yatıyor. Dur. Uzun büyük.
Şuraya bak ya. Bu kestane ağaçları kaç senede büyüyordur böyle ya? Vay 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 vay.
Tamam.
Kapat.